Feeling sky's the limit.
あれ、なんで
Feeling sky's the limit.
俺はここにいるのに。
Party, I'm in it, in it, in it, in it, in it.
二人と も置 いて かないでよ。じゃあ決めろ。
Feeling party, Feeling party, I'm in it.
お前なんかいらない。消えろ。成功。
Terraria Solo Leveling moduna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu modun yapımcısı Adrian'a teşekkürler. Ekranda gördüğünüz gibi ruhlarımız ona kadar yükseliyor. Ee, biraz moddan bahsedeyim size. Ee, canavar kestikçe, işte bossları kestikçe şu ruh sayımız birazcık artıyor. Ee, mobları kestikçe kendi tarafımıza çekiyoruz ve bizimle, bizimle birlikte savaşıyor. Böyle güzel bir mod yapmışlar. Ben de bilmiyorum fazla. Hep birlikte bir deneyelim, görelim. Şu kontrolse bir bakayım. Ee, şey var mı acaba? Moda özel bir şey var mı? Evet, bakın burada var mesela. Teleport all captures, yani tüm yakaladığın ruhları bir arada toplayabilirsin diyor. Bunu ne yapsam acaba? Tüm yakalamalar ışınla, yani kendimi, kendi tarafımıza ışınlıyoruz. Minion gibi. Şimdi X yapalım. Toggle Souls Counter diyor. J yapalım abi. Q'ya basınca ne veriyordu acaba ya? Ee, nasıl yapsak onu? Hangi tuşta onu, hangi tuşla yanımıza ışınlatabiliriz onu? Yapalım ya. Tamamdır. Teleport cooldown'da bak mesela. Evet bakın arkadaşlar, şurada bir şey çıktı. Bunu nasıl alacağım acaba? Evet, üst zıplayarak sol tıklayarak bir tane ruh aldım bakın. Blue, Blue Slime benim tarafımda savaşıyor şu anda. Bakalım vuracak mı? <laughs> Harbiden vuruyor ha. Oha. Çok iyi ya. Çok güzel mod. Bakayım yanıma ışınlanacak mı? Q işaretledim ben kontrollerden. Oha, çok iyi. Ama belli bir süresi var. Sürekli basamıyorum. Bakın cooldown diyor. Keşke bossları da alabilsek böyle ya. Çok güzel olurdu. Bayağı ilerledim arkadaşlar. Hatta bir tane de şey, örümcek öldürdüm. Şunu ruhunu almaya başardım ve ben de geziyor şu anda. Oo, güzel Ice Skates geldi.
Yanlışlıkla R C Mirror'ı düşürdüm. Nereye düşürdüm bilmiyorum arkadaşlar. Sword attım yerine bunu aldım. Şu daha iyi. Şöyle bir bakalım. İlerlemeye devam. Aha, orada bir tane daha düşman var. Borcum gitti benim. Oha, sekiz tane kalmış ya. Neyse. Shine Potion bulduk bir tane. Allah'tan. Neyse, üste çıkamıyorum ben abi. Buradan devam. Yok, şey daha iyi. Lan. Aha, ruh var bir tane. Bakalım alabil ne çıkacak bakalım. Arise. Arise. Aha. Sports Creation. Kaç canım var? İki tane ruhum var şu anda. Çok iyi ya. Mod biraz zevkli hale gelmeye başladı. O ne lan? Aha. İki ruh da orada var. Onları nasıl alacağım ama? Dur bir dakika. Heh. Aa, ruh gitti. Arise. Oğlum. Allah belanızı versin sizin ya. Şerefsizler. Neyse, ne topladım ben abi şimdi? yirmi beş tane Platinum ore. yetmiş bir tane Lead ore. Okey. Şunu alabiliyor muyum acaba ruh olarak? Onu mu merak ettim. Allah. Sıkıştım burada. İki tane, iki tane birden çıktı. Dur bakayım. Allah, ruhlarımın hepsi gitti be. Şansa bak. Oraya girmeyecektim ben ya. Arise. <laughs> Çok iyi ya.
Bir dakika, kaç tane şeyim var? yirmi dört litor. Aa, Blackness düşürmüşüm, güzel. Arkadaşlar ben biraz yine keseceğim. Şu şey madenleri toplayayım da armorumuzu yapıp on ruhla bir şey yapalım arkadaşlar. Ev kutuda keselim bakalım nasıl bir etki olacak. Çok merak ediyorum ben onu. <clears throat> Arenayı yaptım arkadaşlar. Ev kutuyu çağıralım bakalım. on tane de ruhum var şu anda. <clears throat> Geldi. Oha. Oha. Öldürdü ama hepsini galiba. Oha, tekliyor. <laughs> Çok iyi. Çok güzel ya. üç üç ruhum kaldı. Kesebilecek miyim acaba? <clears throat> Şuraya çıkabilirsem. Aa, ben üstte şey yapmayı unuttum bak. Dur, keseceğim bunu. Bakalım ruhum artacak mı? Artmadı. Allah Allah, enteresan. Hmm. Hmm. Bir dakika, orada bir level atladı gibi bir şey yazdı orada. Kaçırdım onu. <clears throat> Başarı tamamlandı, gözü göz. Düşmanların bir ruh serbest bırakma şansı yüzde beş arttı. Canlanan düşmanların yüzde elli fazla sağlığı var. Bak böyle ee, boss kestikçe böyle şeyler geliyor. Güçlendirmeler geliyor. Yakaladığımız şeylere. Moblara. Bunları bir deneyelim bakalım. <clears throat> İnşallah bir tane toplarız ya. Biraz zor çıkıyor ama. Ruhum hala on ama. Aha. Arise. <laughs> Dur bakalım H P canın kaç, sen şöyle bir çağıralım. Evet, yüz yirmi beş olmuş. yüz on falandı yani.
<clears throat> Şimdi ne kessek? Brain of Cthulhu'yu bulmam lazım benim. Şimdi burada... Abi şaka mı bu? Modda biraz ruhlar geç düşüyor ya. Onu sevmedim yalnız. Yani zor düşüyor arkadaşlar. Gel bakayım. Şaka mısın? Evet geldi. Hadi bakalım. Sizi şöyle şey yapayım. Arise. Oha, iki sol, iki, iki ruhum kaldı lan. Bunlar dayanıklı ya. Canları sağlam yani. Güzel. Kes bakayım. Arise. <laughs> Ruhlar ölmeseydi iyiydi be. Oha, öldürdü lan. Şunu kesersem biraz daha level alacağım. Ruhlarım biraz daha güçlü hale gelecek bu arada.
elli beş. Öldün abicim. Güzel. Reached level iki. Artık yayınlanan ruhların elit olma şansı yüzde on. Bak ruhlarımı artık toplarsam, yakalarsam ruhları elit olma şansı yüzde onmuş bak. Yanlarında yürürken elit olmayan ruhları otomatik olarak canlandırır. Wow. Haydi bakalım. Ruhum yine on ama onu nasıl arttıracağım bilmiyorum ya. O artıyor diye biliyordum ben. Değiştirmişler galiba, artık artmıyor demek. Onda sabitlemişler. Neyse şöyle bir dönelim. Bunu kestik. Bir dakika. Şuradan böyle şey yapabiliyorum, okey. Bakalım şimdi ne var? Goblin Army, Volton Army, Queen Bee kesebilirim aynen. Sonra bir Skeletron yaparız arkadaşlar. Arise. Aha iki tane toplamışım lan. Güzel. Ben burada yine kesiyorum. Biraz jungle'da dolaşacağım. Ee, Queen Bee'yi bulursam hemen onu da kesmeye çalışacağız arkadaşlar bu arada. Ruh yanlışlıkla şey yaptı arkadaşlar bu arada. Queen Bee kesti. Çağırdı yanlışlıkla. Kovanından çıkardı. Ve ben çok kötü yerde kaldım ya. Suların altında kaldım. Öldüm ben burada. Açığa çıkabilirsem dur bakayım. Oha. Oğlum yine mi?
Oha. Oğlum niye tıklayamıyorum? Hı. Güzel. Kestim abi. Al sen. Hepsini aldım sanırım. Orada bir tane elit e, ruh yakaladım ama almadı. Hemen şey yapalım. Dönelim abi. Aha bakın elit. Mor arı. Kaç canım var? yirmi beş can var. Demek ki elitler böyle mor mora dönüyor arkadaşlar. Arise. <laughs> Kaldı Skeletron. Skeletron'u da bir keselim ya. Dur bir dakika. Buradasın. Dungeon'ın oradayız. Bu arada Goblin Army geliyor arkadaşlar. Şunları aslında şunları toplarsam on numara olacak. Sol bakın yirmiye çıkmış ruh toplama şeyim. İki tane toplayabildim. Bir tane Goblin. Aha, aha. Failed. Failed. Tüh be, üç tane failed. Oo, büyücü almışım ha. Sorcerer bakın seksen birden yüz. Çok iyi lan.
Oha. üç yüz canım falan var, ben böyle gördüm. Yerinde durmuyor. Red Seed. Güzel. Ve geçelim abicim. Oha, bir breastplate falan yapabiliyorum da ee, şey daha iyi ya. Meteoroid daha iyi ya. Aa, benim aim'alım nerede? Aim'alım. Abi kafayı yiyeceğim ya. Her şeyim kayboluyor lan. Tamam, burada aim'alım benim. Hah, Meteoroid var. Circle atalım abi seni. Oo, güzel. Space Gun ver abi. Nice ya. Ver bakayım helmet'ı. Güzel. Meteor setimizi de yaptık. Space Gun sıfır mana harcıyor. Güzel. Başka ne yapabiliyorum? Oha, bitti mi? Şaka yapıyorsun ya. Ben de Pace Sword yapmak istiyordum aslında. Şimdi akşam da oluyor. Ee, şuradan Skeleton'a doğru gidelim arkadaşlar. Arise. <laughs> Vurun oğlum.
Oha oha. Minyonlara bak sen ya. Kaç olduk? Skeleton'da level dört olduk abi. Düşmanların serbest bırakma yüzde beş arttı yine. Canlanan düşmanlar yüzde on daha fazla hasar veriyor şu anda. on üç soul'um var. Şu anda şeye geçebilirim. Artık zindana inebilirim. Hadi zindana inelim bakalım. Arise. <laughs> Oğlum mod çok zevkli bu arada ya arkadaşlar. Bence oynayın yani. Bir şöyle bir göz bakın derim. Allah. Bunu şey yapalım abi. Aha. Büyücüyü aldım valla. Oğlum. Öldüm ya.
Arkadaşlar modu tanıttığımı sanıyorum ben. Modun ismi Adrian Solo Leveling. Adrian e, Adrian'a bu mod için teşekkür ediyorum. E, zaten tüm bossları kesersem işin içinden çıkamam ama siz mantığı anladınız. Ruhları topluyorsunuz. Ruh, e, bossları kestikçe güçleniyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tekrar bir göstereyim. Mesela bakın ben boss kestim, dört level'ım şu anda. Böyle e, serbest bırakma şansı yüzde beş artıyor ve e, yüzde on daha hasar veriyor veya canı yükseliyor arkadaşlar ruhlarınızın. Mesela şu yirmi iken otuz oluyor. Boss kese kese şurada artıyor mesela. Bu da böyle mod eğlenceliydi. Güzeldi. Bence oynayın. Ee, buraya kadar izleyen varsa da çok teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenebilir, kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.